Yani aslında şöyle bir düşününce annem o yüzüğü size vermemekte haklı.
<laughs> Sebep?
Tahminimce yani tahmin ediyorum. O yüzük Ameli'nin parmağında çok uzun süre kalamaz gibi.
Niye?
Yine bileyim hani batarsın matarsın yüzüğü satmak zorunda kalırsın falan.
Ben o kadar karaktersiz miyim?
Onu mu anladın sen benim söylediğimden? Ben öyle bir şey mi dedim sana?
Evet öyle dedim. Aman ya. İstemiyorum ya yüzük müzük. Aman sizin olsun. Lafa bak.
Oğlum benim çok umurumda mı yüzük ya? Ha ben çok istiyorum yani. Para bile etmiyordur o ya.
Bak şuna bak, istemeyene bak. Maddi değerine de bakmış. Para bile etmiyordur diye. Laf.
Benim asabımı bozma bak. Saygısızlık ediyorsun. Haddini aşıyorsun. Başlarım yüzüğüne de, tamam mı?
Allah Allah. Laflara bak. Abi sen ne dedi? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Duyuyor.
Yok atarmışım da batarmış, yok satarmış ben karaktersizmiş. Tabii ben karaktersizim. Sen sütten çıkmış ak kaşık Ahmet. Karakter sende, iş sende, bilmem ne sende. Aman ya. Laflara bak. Hep sizin olsun ya yüzük. Dükkan da sizin olsun, ev de sizin olsun. Laflara bak.
Ne oluyor ya Çağatay? Hey, Mehmet.
Allah Allah.
Mehmet ne oluyor ya? Ne oldu şimdi?
Yok bir şey oldu yok abi.
Bir dakika, bir dakika. Siz kavga mı ettiniz?
Yok be abicim, kavga mavga etmedik ya, bir şey yok, tamam.
Allah ne kızıysan ya sorduk Allah Allah. Ne oldu? Bir gel anlat bana.
Ya anne ya ben sana bir şey sormak, söylemek istiyorum da ama nasıl söyleyeceğim bilmiyorum.
Ne demek nasıl söyleyeceğim? Söyle, ben senin annenim kuzum.
İşte bu şey var ya, bu yüzük var ya.
Bu yüz... Ama bu yüzüğü ben çıkarmaz olaydım temizlemek için. Ne konuşuldu bu yüzük değil mi?
Ya tamam işte neyse yani. Şimdi diyorum ki o yüzük...
Hah Güldencim.
Ha anneciğim. Ahmetciğim, canım.
Gülden. Ya çıkalım mı hazırsan?
Şimdi çocuklar uyuyor.
Merhaba anneciğim.
Merhaba Ahmetciğim, gelsene.
Çocuklar uyansın.
Ha uyuyorlar mı?
Aa, gelsene ayol. <laughs> Ne yaptınız bakalım, nasıl gitti işler bugün, hiç anlatmadın.
Tamam. İyi anne, işler nasıl gitsin? İyi.
Ne oluyor ayol böyle?
Ne haber?
Ha? Şş, ikinize söylüyorum. Küs müsünüz siz? Bana bak.
Ha?
Siz ikiniz küs müsünüz?
Yok canım ben. Ne küseceğim buna?
Çağatay'cığım?
Anneciğim.
Küs müsünüz?
Yok ya ne küseceğim ben bunu abimle, abicimle. Canım abicim.
Aa, Çok ayıp ama. Ama gerçekten çok ayıp. Aşk olsun. Yani bu yüzden mi bu suratlar sirke satıyor? Yani yüzük yüzünden mi kavga ettiniz?
Yani. Yani.
<laughs> Yani mi? Yani mi? Ya yok kavga filan etmedik ya. Sadece bir tartıştık biraz. Hani sen de büyütme ya.
Ya ne büyütmesi Allah Allah. Ya şunun için yani tamam kıymetli bir şeydi. Ay çocuklar yapmayın Allah aşkına. Huzurumuzu kaçırdığınızda değer bak üzülüyorum ya.
Ya sen bir an önce karar ver de kime vereceğine, ne yapacağına.
Densiz herif.
Aa, çocuklar ne oldu? Annem neye sinirlendi böyle?
Ya yüzük meselesi açıldı yine. O da sinirlendi. Uyuyor mu çocuklar? Burada mıydın sen? Ameli?
Nerede olacaktı? Burada yaşıyor. Gel canım gel. Gel.